Arkadaşlar herkese günaydın. Ee, çiftliğimize geldik yine. Bugün günlerden pazartesi. Bu gece iki buçukta tavuğumuz çıkacak. Yani bir e, seyretme alacaklar. sekiz bin alt kattan, sekiz bin de üst kattan alacaklar. Gece iki buçukta alt kata girecekler. Ee, gece dört buçukta da üst kata girecekler. Yani bizim işimiz sabah altı buçuk yedi gibi anca bitecek burada. Ee, saat daha öğlen. Ben bir çiftliğe uğradım, bir bakayım dedim. Ee, dört beş gibi de gideceğim. Biraz uyuyacağım. Gece yine buradayız zaten. iki buçukta gelecek adamlar. Tavuğumuz e, bugün otuz dördüncü gün. Ee, yani otuz dörtte alacaklar tavuğu. Geçen dönem otuz altıda almışlardı. iki kilo yüz vermiştik. Şimdi iki gün önce alacaklar. Büyük ihtimal e, bir dokuz yüz gibi bir rakam vereceğiz bugün. Yani bir sekiz yüz vermeyiz herhalde de bir dokuz yüz ikiye yakın bir rakam bekliyoruz ama alt kat e, çok güzel. Alt katın tavuğu çok güzel ama üst katın tavuğu biraz e, sıkıntılı gördüm ben. İşte onu çok merak ediyorum ortalamasını. Ee, geçen tarttık işte üst katı. Bir iki gün önce, üç gün önce tarttık. bir yedi yüz kırk falan geldi ortalaması. İnşallah şimdi bir dokuz yüze ulaşmıştır. Ee, çünkü altı kurtarmaz bizi. O kadar emeğimiz var. Bakalım işte bu gece alacaklar. Yarın da ortalamalar yani e, kilolar belli olur. Hep birlikte gece iki buçuğu bekleyelim o zaman.
Ne aldım? Ne video çek.
Nasıl efendim?
Ya uç kırıldı uç.
Benim videolar doğal kanka. Herkes konuşuyor.
Şey aldım ya. Kafa aparatı. Telefon.
Hı.
Kafana koyuyorum. Telefona çekiyorum. Orada çekiyorum böyle.
Para yok diyorsun.
Ha?
Bir de para yok diyorsun. Telefon yapacaksın.
<laughs>
Üç metre aldım. Ee, aylık elli T L lira çıktı.
Ne ettiniz? E, yaptınız mı şeyinizi? Ne?
Mecburiyeti var. Ne yapayım?
Yine.
Hızlı olacaksın abi.
He, nasıl?
Yok ben para alayım üstüme dedim. Para ne? Sana yüz lira paramız var amına koyayım.
Bakmadım ki ben duruma bakmıyorum.
Ne haber abi? Üç kat bitti mi? Üç kat bitti ha.
Ee, alt ne yapıyor alt?
Bakayım. Evet şimdi üst kat bitti. Alttan sarıyorlar. Erol abinin evi.
Saat iki, saat iki buçukta başlayacaklardı. on ikide başladılar. Daha kasaları veriyorlar içeri. Alarm ötüyor. Ben bir bakayım alarm niye ötüyormuş. İçerisi karanlık. Yine bir kaos ortamı. Yine bir kalabalık. Evet, sarmaya başladılar. Alt katı. Tavuklarımız ne çok büyük ne çok küçük. Ortada bir şey.
المخالف
Hı.
المخالف بعرف خواتي. والله العظيم.
عم يرجف عم يرجف عم يرجف هو عم يلعب. يا هشام عم يرجف عم يرجف هو عم يرفع.
ايه صادق صادق صادق.
اقسم بالله عم يرجف هو عم يرفع ولا عم
ايه انا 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 دائما دعنا من هنا ومن هنا عضلات صار اسبوع.
لا مو عم يقول عم يقول ما عم يرفع، عم يقول عم يرجف.
اه اه العضل ايدي معضلات ما اول ثلاث ايام.
العضل العضل مو بس عضلة عشرة عضلة شهر شهر
عضلة اقسم بالله لا تنسى اقسم بالله مشتري من هنا مشان هيك ما كنت نزلت تعب.
وجع قلبي من يلا يلا ايش راكب؟ خلصونا خلصونا يلا يا هشام
لا يا قحبين.
ولا يشق السمك شد. تعالي خلي خلي يتعلمون كلمات يلا خلي يتعلمون كلمات عربية. يلا صاروا أربعة أربعة يا كله.
İnşallah bir dokuz yüzü gelir ya.
خلي يتعلموا أربعة يلا. خلي أربعة. قبله ليش المحناطة يا
أيوه
أيوه أيوه أيوه ما ما
فين؟ أنا كاكلي أنا كاكلي أنا كاكلي أنا كاكلي ده
يلا خيال يلا خيال يلا خيال شنو؟
اتس للارض ولا نزل للارض وخليك
ما باش تدخل الفاص بس ما حلو. عطس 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 عطس
دغري أنا نصر واحد من هالشغلة دغري سلم.
ما خليها
طول ما مقابلي تحت، طول ما مقابلي رافع وشايل ناقص.
عطني ربع. لحد اي شيء خفيف. يلا خيال لا طلعت معهم. إيه؟ لا ما يطلع من الشغل
Bunlar sarsınlar. Biz gidelim arkadaşlar. Çok ses var çünkü. Evet, bitirdiler. <laughs> Şimdi gidiyorlar. Saat oldu dört buçuk. Artık biz de buradan evlere gideceğiz.
Evet, yanlışlıkla Erol abi de götürüyorlar. <laughs> Erol abi nerede lan? Evet. Ne oldu abi? Gittiler mi?
Eline yıkıyor. yetmiş iki.
Çöpü?
Şöyle toplattım onları ya.
Topladın mı? Yine koydun mu?
Ne diyeceğim amına koyayım, bir şey diyeceğim unuttum ne?
De koydun mu yine diyorum.
Amca ağzından yemiş lan oraya doğru. Yemişler yemişler atmışlar şerefsizler bile ya bunlar ya, bu Suriyeliler var ya ya. Gene mi videoya çekeyim? <laughs>
Eşya aldırdık işte.
Hayvan kalmadı diyor. <laughs> Hayvan.
Üste diyor, üste. Değil mi?
He.
Üste de değil mi? Üste kalmadı.
İşte bir araba aldı ya. Altını ben bir yerleştireyim uşaklar. Oh. Baksana bak. Hayvan şu anda bak. Anca yerleşmeye başladı ya vallahi billahi ya.
Aynen.
Serbest serbest kessin. Şu amına bak ya, şu balkonu çok açıyor bu ya. Sıfırlayalım onu da. Baba şuraya ben bir yerleştireyim. Hı.
Ay.
Gübreyi oraya baksana toplamışlar, ona ne olacak?
Neresi toplamıştı?
Kapının orası bak işte. Nasıl indirecek?
Yok. Ne istiyorsunuz ki orada? Değil mi Şeltik'ten? Oraya yığıldınız. Allah'ım yarabbim ya. Ama alt kat iyi değil mi?
Hı?
Alt kat iyi.
Baksana baksana bir çeksen de.
Evet arkadaşlar, saat oldu beş. Biz ancak gidiyoruz evlere. Hava aydınlanmaya başladı zaten artık. Herkese iyi sabahlar. Hayırlı işler.
Günaydın.
Aynen.